T R yedi yirmi dört YouTube kanalındasınız. Nedim Hazar'ın yazdığı Yeşil Top ve MihrIBAN başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Siyasal İslamcıların en büyük sıkıntılarından biri söylemle eylem arasındaki farkın artık derin bir uçuruma dönüşmüş olmasıdır. Söylemde ahlakı, Allah'ı, namusu, vicdanı, sevgiyi kimseye bırakmayan bir siyasal İslamcı, eylemde kin ve nefretten başka azık kullanmaz ne yazık ki. Mağdurken eylemden uzak durduğu için söylemiyle kimi zaman kendi mahallesinden olmayan kitlelerin de sempatisini kazanacak kadar evrensel değerlerden dem vurur. İş bu sebepledir ki yirmi sekiz Şubat döneminde yaşatılan haksızlık ve zulümlerde bugün kendisi iktidarı ele geçirdiğinde ötekileştirip düşman safına ittiği bazı kesimlerin de desteğini almıştı. Onlarca, binlerce pratik yazabiliriz alt alta. Hepsi de siyasal İslamcının gücü eline geçirdiğinde eleştirdiği şeyden nasıl bin betere dönüştüğünü gösterir nitelikte olacaktır. Bu anlamda kendine Türkiye Cumhuriyeti İletişim Başkanı gibi enteresan bir titr bulan Fahrettin Altun'un eşi benzeri bulunmaz bir hazine olduğunu düşünmekteyim. Bilenler bilir, vaktiyle içindekileri tutamayıp şöyle bir paylaşımda bulunmuştu Altun. Siyasi hegemonyanız bitti, kültürel hegemonyanız da bitecek. Siyasal İslamcı iktidarın ömrü neredeyse çeyrek asra yaklaşıyor. Bunun son on yılı tartışmasız ülkenin tek gücü olarak geçti. Her şey ellerinde. Para, iktidar, hukuk, eğitim, medya. Buna rağmen geçen yirmi yıla yakın bir zamandan beri kültürel hegemonyadan şikayetçi olmak ayrı bir talihsizlik olsa gerek. Altun bir çeşit bilinçaltına süpürdüğü ezikliği dışa vurmuştu o paylaşımda. Oysa ellerini tutan kimse yoktu. Hiçbir engel yoktu önlerinde kültürel hegemonya kurabilmek için. Beğenmediği komşu bahçeyi bile üç kuruşa kiralayıp adına geçirebilen bir güçten bahsediyoruz. İstediğini terörist ilan edip hapse attıran, yüz binlerce hayatı tek cümleyle karartan bir gücün kültürel iktidarı elde edemediğini itiraf etmesi aciziyetten değil, eziklik ve yetersizlikten kaynaklanıyor olabilir ancak. Bunun pratiğini ise korona günlerinde ziyadesiyle görebildik. Kendileri çok kızıyor ama otuz milyon T L harcadılar bir konser serisi için. Sanatçı diye ortaya sürdükleri kitle kendi iktidarlarına koşulsuz itaat eden bir takım kişiler. İletişim Bakanlığı koordinasyonunda yirmi üç Nisan'da yedi tepeden yedi kıtaya, on dokuz yirmi altı Mayıs'ta Türkiye'nin kültür hazineleri sahnesinde evde bayram konserleri A K P iktidarının kültürel kimliğinin dip koçanıydı. Şöyle demişlerdi Erdoğan'ı pohpohlayarak süsledikleri sunum yazılarında.
Ülkemizin ve milletimizin bu süreci en az etkiyle atlatmasına gayret gösterilmiştir. Bu süreçte en çok etkilenen sektörlerin başında gelen müzik sektörü de yalnız bırakılmamıştır. Bu kapsamda Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatlarıyla Covid on dokuz'da mücadele tedbirleri nedeniyle evde kalmak zorunda olunan dönemde müzik camiasına destek amacıyla bir dizi konser etkinliği başlatılmıştır. İşin enteresan tarafı ise internet kullanıcılarının YouTube'da kolaylıkla çok daha kaliteli sesle dinleyebilecekleri şarkılar çok kötü performanslarla konser adı altında yayınlanırken bu konserlere ilginin oldukça düşük seviyede olmasıydı. Bir dönem Türk hafif müziğine damga vurmuş Ajda Pekkan'ı canlı olarak Happy Top'u üç yüz elli kişinin izlediğini yazıyordu sosyal medya kullanıcıları. Demet Akalın bet sesiyle Mihriban şarkısını adeta katlederken konser sonunda üç aydır evde yatıyorum, boğaz buz gibi üşümekten titremekten şarkı söyleyemedim diyerek kendini savunuyordu ama sanatçılar I B A N'larına ne kadar yatırıldığını sır olarak saklamayı tercih ediyorlardı. otuz milyon değil, otuz bin liraya bile playlist oluşturup özel çekimlerle çok daha parlak projeler olabilecekken, sarayın salgın başında I B A N numarası paylaşarak milletten topladığı onar liralarla yaptığı birikimin ciddi bir bölümü bu tür saçmalıklarla çarçur ediliyordu ne yazık ki. Bunun üzerine bir de Twitter'ın aylardan beri takip ettiği yedi bin küsür A K P trolü hesabını ortamdan attığını açıklaması siyasal İslamcı cenahta şok dalgasına sebep oldu. Twitter, Çin, Rusya ve İran'ın da benzer şekilde hükümet desteğiyle sahte hesaplar açıp rakip siyaset hareketleri ve muhalefete yönelik negatif algı oluşturduğunu tespit etmişti. Bu ülkelerden hiçbiri resmi olarak topa girmedi. Girmeleri de beklenemezdi zira akılsızca olurdu. Ancak Türkiye istisna yaptı. Yine Fahrettin Altun'un başkanı olduğu Türkiye İletişim Şeysi bir açıklamayla hiçbir hukuk gerekçe olmadan adeta yargısız infaz yapılarak binlerce hesabın kapatılmasını sansür olarak nitelendirdi. Öyle enteresan bir açmaz işte. Yüz binlerce K H K'lıyı hiçbir delil, ispat, belge olmadan işinden eden, on binlerce insanı hapse atan, fütümetre gibi hilkat garibelerini devlet sistematiği haline getiren zihniyet, hak, hukuk ve adaletten bahsediyor, özgürlüğü sakız ediyor, sansürden dem vuruyordu. Eğer yirmi yılı aşkın zamandır siyasal İslamcılar iktidarda olmasa Fahrettin Altun'un stratejisinin bir anlamı ve etkisi olabilirdi. Ancak bu şekilde üstelik hiç düşünmeden ileride kendilerini zor duruma düşürecek derecede topa girmesi en az Yeditepe konserleri kadar fiyaskoydu hani, diyor Nedim Hazar T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.